Evet, herkese merhaba. Hoş geldiniz. Ben Gürçin Gökçebağ. Bugün burada sizlerle başka bir yol mümkün mü? Biraz onun üzerine konuşacağız. Ve bu soruyu aslında konuşurken öncelikle biraz kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Uluslararası Mindfulness ve Şefkat Eğitmeniyim. Eğitimlerimi Oxford, MIT gibi kurumlardan aldım. Aynı zamanda Türkiye'nin önde gelen savunma sanayi şirketlerinden birinde 5 yılı geçkindir. Strateji yönetimi uzmanlığı yaptım ve geçtiğimiz haftalarda istifa ettim. Ve kendi şirketimi kurma yolunda eğitim ve danışmanlık şirketlerine danışmanlık vermek üzerine. Ve bunun yanı sıra hepimizin bildiği 6 Şubat depremiyle birlikte aslında minik Alperen'in bir gün telefonu açtığımda Gürçin abla ben okumayı çok seviyorum, bana mektup yazar mısın demesiyle Türkiye'de çığ gibi büyüyen ve ardından birçok miniğimize eriştiğimiz Mektup Arkadaşlarım projesinde yöneticiliğini yapıyorum. Bunun yanı sıra bir de doktora yapıyorum. Tabii şimdi çeşit çeşit başarı hikayesi, belki zihninizden wow geçiyor. Hem kurumsal taraf var, hem şirket yöneticisiyim, hem şimdi proje yöneticisiyim. Ama size bir sır vereyim mi? Bunların hiçbiri ben değilim. Burada çoğu zaman hepimiz bu titillerimizle anılıyoruz. İşte şuradan, şuranın CEO'suyum, buranın yöneticisiyim, burada şöyle çalışıyorum <laughs> gibi. Ama aslında bu ben değilim. Evet, bunların hepsi gerçek bu arada. O konuda size teminat <laughs> verebilirim. Lakin gerçek bu değil. Şimdi ben biraz size gerçek Gülçin'i tanıtmak istiyorum. O yüzden önce şu kıyafetlerden biraz rahatlamak istiyorum. Yani çok kurumsal kurumsalım. İzninizle bir değişiklik yapacağım. Biraz daha sohbet edelim. Evet. Şimdi tabii çok alışmışız günlük hayatta böyle kadın, topuklu ayakkabı falan tadında. Ben biraz daha kendimi size tanıtmak istiyorum. Evet. Şimdi. Evet, şimdi tekrar merhaba. <laughs> Bir kere daha. Ben Gürçin Gökçebağ. 4 kişilik bir ailenin en küçük kızı olarak 30 yıl önce dünyaya geldim. Bu kadar saydığım başarıyı da 30 yıldır yaptım. Hala da yapmaya devam ediyorum.
Çok mutlu bir çocuk olsam da çok mutlu bir ailede büyümedim. Aksine annesi babası boşanmış, aile içi şiddet, travmatik bir dolu olay, belki hatta o kadar ki bu <laughs> hikayeler, hani kendimi tamamen kitaplara vermiş bir genç kızdım. Liseye geldiğimde çok başarılıydım. O kadar başarılıydım ki üniversite sınavlarına hazırlanırken daha ben lise 3'teyken, bizde lise 4 yıldı, lise 3'teyken Türkiye'nin önde gelen kurum ve kuruluşlarından burs teklifleri yığılıyordu bana. İnanılmaz böyle bir hani aile içinde mutlu değilken kendimi tamamen derslere vermiş bir kadındım. Derken bir gün pikniğe gideceğiz. Sabah uyandım, kalktım, hazırlandım. Böyle işte gayet eşofmanlarımı giydim, evden çıkacağım. Çok keyifliyim, keyfim çok yerinde. Bir telefon, öğrendim ki abimi kaybetmişim. Üniversite sınavına 5 ay vardı. Ve bu arada benim ismim Gülçin değil, Gürçin. Bunun sebebi de benim abimin adı Gürkan'dı. Abim diyor ki, Gülçin değil Gürçin olsun, benden bir parça olsun diyerek bana ismimi veriyor. Hikaye bu. Tabii üniversite sınavı <laughs> o 5 ay içinde, 6 ay içinde yalan oldu. Ve aradan çok geçmeden babamı kaybettim. Yetti mi? <laughs> Yetmedi. Çok geçmeden bir yıl içinde anneannemi kaybettim. Ve son 4 ay içinde de çok sevdiğim köpeğimi kaybettim. 3 yıla 4 koca ölümü sığdırdım. Şimdi burada görüyorum ve belki daha sonrasında aslında izleyecek olanlar da kadın ağırlıklı bir şu an kitle var burada. Türkiye'de bu kadar hani ataerkil bir yerde 2 tane atasını kaybedince tek başına ayakları üstünde durmak çok zor. Okumaz dediler. Sekreter olur dediler. Bu kız yola düşer dediler. Şu an buradayım. Babasını abisini kaybetti. Hayır gelmez bu kızdan. Evlendirelim gitsin. Evlenmedim. <laughs> Bir tane okul okusun şöyle. Sonra hani kendi ayağının üstünde durur. Doktora yapıyorum. Kendi şirketimi kuruyorum. Bir proje yönetiyorum. Şimdi demem o ki ben size burada başka bir yol mümkünü Şuradan anlatmayacağım. Bu saydığım sıfatlar üzerinden anlatmayacağım. Aksine tam da bu yaşadığım yolculuk üzerinden anlatacağım. Çünkü ben artık şuna inanmıyorum. Her yerde şöyle maddeler sayılıyor değil mi işte? Hayatta başarılı olmanın 7 yolu. Hani internette Google'layın, başarılı olmak için 7 yol. Hani sayın, devam <laughs> eder. Hani. Ya da işte bazen bir konuşmaya gidiyorum. Çok gerçekten profesyonel. Diyor hayatınızda diyor işte tutunun edin ama bir çıkıyorum bir bakıyorum hani arabası böyle efsane bir araba falan. Benim arabam yok. Benim evim de yok. <laughs> Hani ben bayağı olduğum halimle karşınızdayım şu anda sizin. Şimdi gelelim, tabii bu kadar şey yaşayınca hayatın koşturmacası içinde bazen kendimizi başka bir yol mümkün değilmiş gibi algılayabiliyoruz. Başka bir yol yokmuş gibi, başka hiçbir çare yokmuş gibi algılayabiliyoruz. Ve bu çok insani. Öncelikle bunu söyleyeyim. Lakin en azından benim geçtiğim yolda başka bir yol mümkün olup olmadığını görebileceğiniz birkaç tane madde sayacağım. Lütfen bunlardan uygun olanı cebinize alın, uygun olmayanı kenarda bırakın. Burada çünkü maksadım bu yollar doğrudur gibi bir şey değil. Uygun olanı alın ve devam edin. Şimdi bunlardan birincisi fark etmek. Şöyle bir egzersize davet ediyorum sizi. Şu anda bulunduğunuz yerin farkında mısınız? Oturduğunuz yerin, zihninizden geçenlerin ya da gerçekten şu an beni dinliyor musunuz? Gelin hep birlikte bir dakikalık egzersize davet ediyorum. Lütfen herkes gözlerini kapayabilir mi? Ve sizden ricam sadece zihninizden geçen düşüncelere odaklanmanız. Evet, gözlerinizi açabilirsiniz. Şimdi merak ediyorum. 5 ile 10 arasında zihnimden düşünce geçti diyenler el kaldırabilir mi? Evet. 10'dan daha fazla düşünce geçti diyenler. Okey. Bir düşünce geçti <laughs> diyenler. Hiç düşünce geçmedi diyenler. Neredeyse yok gibi. Tam arkaları göremiyorum. Okey.
Peki şöyle bir şey söyleyeyim, soracağım. 5, 10, 7, kaç tane düşünce geçtiyse gözünüzü kapamadan önce hangi düşüncelerin geçtiğinin hepsinin farkında mıydınız? Şöyle, böyle görüyorum, böyle <laughs> görüyorum. Çoğu zaman biz ne düşündüğümüzü fark etmiyoruz. Ne duygu var bedenimizde fark etmiyoruz. Ve ben ne düşündüğümü bilemezsem, nerede olduğumu bilemezsem, nerede konumlandığımı bilemezsem, yani farkındalığımı geliştiremezsem benim adım atmam mümkün değil. Bu sebeple öncelikle hayatınızda başka bir yol mümkün olması için durduğunuz yeri bir fark etmeniz gerekiyor. Ben neredeyim, çevremde neler var, sağımda, solumda, önümde, arkamda neler varı görmemiz gerekiyor. Çünkü ancak bir şeyleri fark ederek değiştirebiliyoruz. Ve bazen farkındalıkla birlikte şu an o kadar bir hız çağında, haz peşindeyiz ki durmuyoruz arkadaşlar. Koşturuyoruz. Sistemin bize <laughs> dayattığı bir şey var. Daha çok başarı, daha çok kazanç, daha çok ün, <laughs> daha çok şan, daha çok kitap, daha çok sinema, daha çok alışveriş. Oysa bir şeyi koştuğunuzda göremezsiniz. Durmanız gerekiyor. Ancak ve ancak durduğunuzda bir şeyleri görmek mümkün. Ve öyle ki durmak bazen en radikal eylemlerden biri. Her zaman koşmak değil. Ve biz şunu çok cesaret zannediyoruz. Her zaman böyle uçurumdan atlamak, illa o konfor alanından çıkmayı çok bazen cesaret zannediyoruz ki bunu savunma sanayi firmasından ayrılan biri olarak söylüyorum. Konfor alanını delip geçmiş biri <laughs> olarak söylüyorum. Ama eğer o konfor alanından çıkamıyorsanız vardır bir bildiğiniz. Bu noktada da kendinize biraz şefkatli davranmanız gerekiyor. Bir diğeri, çok görüyorum, özellikle son zamanların popüler kültüründe bu çok var. Yeni bir şey duyuyoruz, yeni bir şey öğreniyoruz. Hemen başlıyoruz. Yoga mesela, değil mi? Yoga yapmam lazım. Ya da bir film çıkıyor, film izlemem lazım. Bu arada şunu da söyleyeyim, ben de yoga eğitmeniyim. Ya da bir eğitim duyuyoruz, hemen o eğitimi almam lazım. Yeni bir kitap çıkıyor, kitabı okumam lazım. Lazım, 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 lazım. Sonrasında bir lazımlığımız oluyor <laughs> kocaman. Ve bunun içinde bizim gerçekten ne istediğimizin belli olmadığı, sürekli dışarıdan birilerinin o lazımlığı doldurduğu ve bir yerden de artık lazımlık kokmaya <laughs> başladığı ve varoluşsal kriz haline girdiğimiz bir durum söz konusu oluyor. Lütfen lazımlığınızı temiz tutun. Gerçekten ne istiyorsunuz? Biri istiyor diye mi yoga yapıyorsunuz? Biri istiyor diye mi o kitabı okuyorsunuz? Biri istiyor diye mi o bölümü okuyorsunuz?
Lazımlığınızı temiz tutun. Çünkü esas derdimiz bunu yapmadığımızda varoluşsal krize girdiğimiz gibi sürekli şunu da diyoruz. Yapamıyorum, başaramıyorum, beceremiyorum. Lütfen bu yapamıyorum yerine şu anda şunu söyleyebilir misiniz içinizden? Yapamıyorum dediğinizde başaramıyorum dediğiniz bir şey varsa. Yapmıyorum. Lütfen içinizden bunu tekrar edin. Yapmıyorumun kelime gücüyle yapamıyorumun gücü arasındaki fark. İkisi arasında birinde sorumluluğu dışarı atmak, hani benimle alakası yok, <laughs> yapamıyorum çünkü elektrikler gitti. <laughs> Yapamıyorum çünkü işte eve komşu geldi. Yapamıyorum çünkü çok pahalı demek yerine yapmıyorum ya tercih etmiyorum. Tercih etmiyorum, yapmayı tercih etmiyorum. Eylemlerinizin yetişkince sorumluluğunu alın. Bize bu öğretilmiyor. Özellikle bizim gibi kültürlerde maalesef ki öğretilmiyor. Eylemlerinizin yetişkince sorumluluğunu alırsanız ancak ve ancak gelişim sağlanıyor. O yüzden başaramıyorum değil, yapmıyorum. Yapmıyorum. Ve bir diğeri. Ve ben gerçekten bunu çok önemsiyorum. Tanı fetişizmi. Şimdi çok seviyoruz bu güncel dizilerle, işte kişisel gelişimimiz arttı, işte her tarafta daha böyle psikolojik dizilerimiz var. Bayılıyorum, ben de çok seviyorum. İzliyorum, takip ediyorum. Hepimiz kişisel gelişelim. Hiçbir bunda mahsur yok. Lakin bilinçsiz bir şekilde yaptığımız bir kişisel gelişim daha sonrasında bir tanı fetişizmine yol açıyor. Bu ne demek? Azıcık bir şey erteliyoruz. Hemen diyoruz ki ben de erteleme hastalığım var. Azıcık kaygılanıyoruz. Ay ben çok anksiyetiyim. Ya bazen biraz depresif hissediyoruz. 2 gün yataktan çıkmak istemiyoruz. Depresyona girdim herhalde. Ya bir dur yani yataktan çıkmamak da hakkın. Ve niye bu kadar birbirimize tanı koyuyoruz ya da kendimize? Bir erkek, yani bir partner ilişkisinde kadın erkekle ilgili şunu diyor. Ya benim partnerim çok narsist. Narsistik kişilik bozukluğu var. Ya bu böyle 10 binde bir görülen falan bir şey. Ağzımıza, dilimize o kadar çok pelesenk olmuş şeyler var ki. Çok narsist, çok anksiyetik, çok depresif, çok depresyondayım. Bir durun. Bu kadar tanı koymayın kendinize ya da başkalarına. Ya da bir başka şey de söyleyeyim, çok egolu. Size şöyle bir haber vereyim, egosuz bir insan ölür. Psikolojik olarak ölür. Yani herkes, hepimizde ego var, iyi haber. <laughs> Hepiniz egolusunuz. Yani bu anlamda gerçekten egolarınıza sahip çıkın. Lakin bazı şeyleri çok yanlış kullanıyoruz. Bu noktada lütfen kendinize ve çevrenize tanı koymaktan vazgeçin. Çünkü bu etik değil, bilimsel değil, bir kanıtı yok. İspatlayamıyorsunuz bunu. İspat edebileceğiniz bir şey değil.
Ve son olarak, özellikle ben bunu depremle birlikte daha da iyi anladım. Malum ülkemiz felaketlere gebe bir ülke, doğal afetlere gebe bir ülke. Bu noktada benim hem bu projeyle gördüğüm hem de hayatım boyunca gördüğüm şeylerden biri şuydu. İlişki kurmak arkadaşlar. Şimdi ilişki kurmak deyince tabii ne anlıyoruz? Ben şöyle anlıyorum. İnsanın herkesten önce kendisiyle ilişkisi olmalı. Ben kendimle nasıl ilişki kuracağımı bilemezsem bir başkasıyla nasıl ilişki kuracağımı bilemem. Biz ama o kadar çok kendimizle ilişki yerine başkalarıyla ilişki halindeyiz ki sosyal medyayla, beğenilerimizle, Instagram'daki hal ve hareketlerimizle, sınav notlarımızla, projelerimizle ilişki halindeyiz. O yüzden kendinizle ilişki kurmak aslında en temelde ilişkinin birinci basamağı. İkinci basamağı ise çevremizdekilerle bağ kurmak. Ben bilincinden biz bilincine geçmek gerekiyor. İyileşebilmek için. Çünkü Alperen'in çağrısı, aslında minik bir depremde de Alperen'in çağrısı tüm Türkiye'ye ışık oldu. Hepimiz oraya maddi destekler gönderirken erzaktır, kolidir, maddi ne gönderdiyse, bizim ona yazdığımız mektuplar onu iyileştirdiği gibi bizi de iyileştirmeye başladı o süreçte. Demem o ki, şöyle bir toparlayacak olursak, fark edin. Neredesiniz? Ne yapmak istiyorsunuz? Nereye gitmek istiyorsunuz? Şu an bedenimde, zihnimde, düşüncelerimde neler oluyor? 2, yapmam lazım yerine yapmak istemiyorum ya da yapmayı tercih etmiyorumun sorumluluğunu almak. 3, lazımlığınızı temiz tutun. Herkesin pislemesine izin vermeyin. Kendi kararlarınız olsun. Dışarıdan her gördüğünüzü almayın. Ve belki de sonuncusu ama benim için en kıymetlilerimden biri, ilişki halinde olun. Çünkü ilişki iyileştirir arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.